Bana. Bak bana. Aa, korsan oldu. Hadi devam. Hadi at bakalım.
Наводим на центр.
Devirdin mi?
Нет, так не делают. Приклад должен в плечо упираться.
Oldu. Üstten vurdun.
Не спеши.
Anahtar arıyorlar.
Если неудобно, поменяй положение.
Valla oğullar, sana bir şey söyleyeyim mi? Oğulları tam
Не спеши.
Kaçta kaç yaptı?
26 vurdu abi. Ondan bir hediye alabiliyor.
Oo, hediye mi kazandı? Kaçta kaç yaparsa hediye hakkı oluyor?
30'da 25. En az 25 vurması gerekiyor.
Öyle mi? Bir puan da üstüne çıktı. İrem bir hediye kazandın.
İrem.
Seç bir tane. Bak silahlı bir tane anahtarlık var. Ondan seç bence. Bak ondan seç İrem. Kolyem var. Silahlı anahtarlık seç bence. Ya da penguen seç. İrem. Hangisini? Seç bir tane hadi.
Там вон еще с короной есть.
Hangisi?
Oyuncak. Mor oyuncak.
Oyuncak. Yukarıdaki yerden mi istiyor?
Ona 39 abi.
Ha, 30'unu da vurabilirsen ondanmış İremciğim. Aşağıdaki yerden seçeceksin. Silahlı anahtarlığı al. Hadi ama. Seç bir tanesini. Hangisini? Göster bakayım. Onlardan mı?
İrem, это для телефона.
Ha, o şeylerden istiyormuş. Yapışkan olur mu onlardan?
Hangisini istiyorsun? Bu da normalde 28 lira, onu veririm abi.
Hangisi? Ha, 28 atarsan ondanmış ama olsun. Göster bakalım.
İrem, иди выбирай.
Göster. Göster. Hadi ama. İremcim.
İrem.
Ne bak kediler. Kediler. Tamam, ondan mı alacaksın? Bak kar da var.
Иди.
Ama hadi İremcim. Kediliği seç.
Beyaz kedi.
Kedili anahtarlık mı? Tamam. Hadi İremcik, tebrik ederim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
<laughs> Sağ olun.
Siz de sağ olun.